Merhaba arkadaşlar. Bin Market'in 1 Eylül Salı ürünleri büyük resimlerle net olarak tam katalog sizlerle arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kırlangıçtan ayçiçek yağı geliyor. Pet kavanoz içerisinde 5 litre 40 lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar kusura bakmayın. Lavaş kilit dilimli burger peyniri 320 gram 16 dilim 16 lira. Eker marka dilimli tost peyniri 350 gramı 15 lira. Bahçıvan çeçil peyniri 200 gramı 10 lira. Bahçıvan top mozzarella peynir 125 gramı 6 lira. Tek sütten 3 lezzet yöresel peynir 250 gramı 11 lira. Emin marka dilimli macar salamı 60 gram, normal salam ve fıstıklı salam 2 lira 75 kuruş Pınar marka fıstıklı dilimli hindi salamı 50 gram 2,5 lira Namet'ten piliç jambon 50 gram 2 lira Namet'ten büyük dilim sucuk 70 gramı yani sadece 2 dilim sucuk arkadaşlar 5 lira Namet'ten bir tavalık sucuk 80 gramı 5 lira Polonez marka hindi jambon 60 gramı 2,5 lira. Polonez karabiberli dana füme eti 50 gramı 4 lira. Polonez pirinç füme eti 60 gram 2,5 lira. Polonez dana jambon 60 gramı 4 lira. Polonez karabiberli hindi füme eti 60 gramı 3 lira. Polonez dana füme eti 50 gramı 4 lira. Hez marka mayonez 50 paket 10'ar gramdan toplu paket halinde arkadaşlar 7 lira. Hez marka ketçap 50 tane 9 gram 50'li paket 6 lira. Sanitta tuz 50 paket tuz 1'er gramdan 50 tanesi 4 lira. Sanita karabiber. 50 tane birer gramdan 50'li paket 4 lira. Sanita pul biber. Gene 50'li paket birer gramdan 4 lira. Ve seymen reçelleri 10 paket 20'er gramdan vişne ve çilek olarak ayrı ayrı onlu paket halinde 4 lira. Serel marka helvalar 6 tanesi 30 gramdan arkadaşlar içinde 6 tane var. 6'lı paket 5 lira. Doğa marka tek sargılı küp şeker. Yarım kiloluk küp şeker. 6 lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bin markete 1 Eylül salı günü gelecek olan ürünler bunlar. Net bir şekilde tek tek sizlere bildirdim. Hepinize hayırlı sağlıklı günler diliyorum.